Yolun uzunluğuna, şartların zorluğuna, gücün azlığına bakılacak dem değildi. Dem, o dem değildi. Zamanı bükerek tarihi değiştirmeye niyet etmenin demiydi bu dem. O yüzden o niyete bir secde, o secdeye bir dua gerekti. O sancağa bir rüzgar, o rüzgara bir at gerekti. O ata bir yiğit, o yiğide bir kılıç gerekti. O kılıca bir ordu, o orduya bir yurt gerekti. Ve o yurda bir ad gerekti. Bizde Anadolu dedik adına. Kapılarını bize Alparslan'ın ve yiğitlerinin ardına kadar açtığı Anadolu. Malazgirt Zaferimizin dokuz yüz ellinci yılında atalarımızın ruhları şad, yolları yolumuz olsun.